Merhaba arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nu daha önceden sizlere anlattık. Bunlarla ilgili sorular çözdük. Şimdi de her bir kanunla ilgili genel tekrar soruları hazırladım. Her biri 20 ile 30 arasında olacak şekilde güzel, değişik sorular hazırladım sizler için. Kanalıma lütfen abone olmayı da unutmayın. Destek olun bana. İlk soruyla başlayalım değerli öğretmenlerim. Ali doğuştan görme engelli bir öğrencidir. Ailesi Ali'nin özel eğitim veren bir okula gitmesini istemektedir. Ancak bazı kişilerin engelli bireylerin eğitim alması diğer öğrenciler için zorlayıcı olabilir şeklinde ifadelerde bulunduğunu duyarlar. Aile bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'na danıştığında Ali'nin eğitime erişiminin güvence altına alındığını öğrenir. Bu durum Türk Milli Eğitimi'nin hangi temel ilkesiyle doğrudan ilgilidir? Şimdi arkadaşlar, kanunda temel ilkelerden bahsetmiştik. Bu kanunun bir kere kapsamını bir anlayalım. Neydi? Milli eğitimin genel amaçları vardı, özel amaçları vardı. İşte genel amaçları Atatürk inkılaplarına, anayasaya bağlı, milliyetçiliğe bağlı, vatanını koruyan, laik sosyal hukuk devletini savunan bireyler yetiştirmek. Bu bireyleri bedeni, zihni, ahlaki, ruh ve duygu bakımından sağlıklı bir şekilde, kişilikli bir şekilde, insan haklarına saygılı, topluma karşı sorumluluk duyan bir kişi olarak yetiştirmekti ve kişilerin, çocukların ilgi ve kabiliyetlerini geliştirerek gerekli bilgi, beceri ve davranışların kazandırılmasını sağlamaktı. Bu tarz genel amaçları vardı. Bu genel amaçları da içerecek şekilde çeşitli derece ve türdeki eğitim kurumlarının özel amaçları bu genel amaçlara ve temel ilkelere uygun olarak tespit edilirdi. Şimdi özel amaçtan bir örnek verirsek eğer, Güzel Sanatlar Lisesi'nin amacı nedir? Güzel sanatlar alanında kişilerin kabiliyetlerini geliştirmek, yetiştirmek ve bu alanda mezuniyet vermek. Bir meslek lisesinin amacı ne olacaktır? Özel amacı gene hangi alandaysa bu meslek lisesi, ilgili olduğu alanda çocukların ileride üniversite hayatına bu alanda atılımlarını sağlamak, bir iş sahibi olmalarını sağlamak gene bunun özel amaçları arasındadır. Bir de demiştik ki temel ilkeler vardı, 14 taneydi bunlar. Genellik, eşitlik, ferdin toplumun ihtiyaçları, yöneltme, Eğitim hakkı, fırsat imkan eşitliği, süreklilik, Atatürk inkılap ilkeleri, Atatürk milliyetçiliği, demokrasi eğitimi, laiklik, bilimsellik, planlılık, karma eğitim, eğitim kampüsleri, okul ve ailenin işbirliği ve her yerde eğitim diye belirtmiştik arkadaşlar. Peki sorumuza bakacak olursak eğer, burada engelli bir öğrenciden bahsediyor. Bu öğrencinin diğer bireylerle beraber okula gitmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ve Milli Eğitim'in bir cevabı var bu konuyla ilgili. Bu doğrultuda diyor hangi temel ilkeyle ilgilidir? Tabii ki nedir arkadaşlar? A. Yöneltme, B. Bilimsellik, C. Genellik ve eşitlik, D. Süreklilik, E. Planlılık. Cevabımız genellik ve eşitlik olacaktır. Çünkü genellik ve eşitlik ilkesine baktığımızda ne söyleyebiliriz bu ilke için? Eğitim kurumları, dil, ırk, cinsiyet, engellilik ve din ayrımı gözetilmeden herkese açıktır. Bu da kapsayıcıdır ve geneldir. O yüzden nedir cevabımız? Genellik ve eşitlik ilkesidir. Diğer sorumuza baktığımızda Zeynep ailesinin maddi durumu yetersiz olduğu için eğitimine devam edememe riskiyle karşı karşıyadır. Ancak devletin sağladığı burs, yurt imkanlarından yararlanarak üniversite eğitimine devam edebilmiştir. Bu olay aşağıdaki hangi eğitim ilkesiyle en fazla ilişkilidir? A. Demokrasi eğitimi, B. Karma eğitim, C. Fırsat ve imkan eşitliği, D. Eğitim hakkı, E. Her yerde eğitim. Maddi durumu yetersiz bir öğrencinin burs ve kredilerle yurt imkanlarından faydalanması, burs alması ve böylelikle eğitimine devam edilebilmesinin sağlanması ne olacaktır? Eğitimde fırsat ve imkan eşitliğini sağlayacaktır. Dolayısıyla cevabımız C, fırsat ve imkan eşitliği olacaktır. Bir lisede bazı öğretmenler belirli bir dini inanca mensup öğrencilerin ayrı sınıflarda eğitim alması gerektiğini savunmaktadır. Ancak okul yönetimi eğitim kurumlarında laiklik ilkesinin esas olduğunu, din kültürü ve ahlak bilgisi derslerinin belirlenen müfredat çerçevesinde tüm öğrencilere aynı şekilde sunulması gerektiğini ifade etmiştir. Bu durum hangi ilkeye uygundur? A. Yöneltme, B. Laiklik, C. Planlılık, D. Atatürkçülük, E. Karma eğitim. Gene güzel bir ilke sorusu. Zaten sorunun içinde bir laiklik ilkesinden bahsediyor. Ne demiştik? Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi ilköğretim, orta öğretimde zorunlu dersler arasındadır. Ancak devletin dini yoktur.
Aynı zamanda bu din kültürü derslerinde de sadece İslamiyet değil diğer dinlere de yer verilmekte ve bir zorlamaya girilmemektedir. Dolayısıyla ne demiştik? Cevabımız laiklik ilkesi olacaktır. Bir okulda öğrenciler okul kantininin fiyatlarının yüksek olduğunu düşünerek okul yönetimiyle toplantı yapmak ister. Okul müdürü öğrencilerin demokratik haklarını kullanmalarına izin vererek onların görüşlerini dinler ve bazı değişiklikler yapma kararı alır. Bu olay hangi ilkeye en uygun örnektir? A. Demokrasi eğitimi, B. Bilimsellik, C. Yöneltme, D. Süreklilik, E. Planlılık. Şıklarda arkadaşlar baktığımızda eğitimde ve öğretimde bilime yer verilmesi, teknolojik gelişmelerin yaşanması nedir? Bilimsellik ilkesiyle alakalı olacaktır. Yöneltme dediğimiz ilk öğretimde başlar. İlk öğretimden itibaren çocuğun kendi ilgi alanına göre, kabiliyetine göre orta öğretime geçtiğinde ya da yüksek öğrenime geçtiğinde kendine uygun bir bölümün ya da işin seçilebilmesi ve buna rehberlik edilmesi nedir? Yöneltme ilkesi gerekliliğidir. Süreklilikte eğitimin yaygın eğitimden bahsederiz. Süreklilikte eğitim sadece okul içerisinde değil, hayatın her alanındadır, süreklidir. Yaygın eğitim de süreklilik ilkesini güzel bir örnektir. Planlılık dediğimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın geleceğe dönük olarak yapmış olduğu stratejiler, okulların nerede açılacağı, ne zaman açılacağının belirlenmesi, öğretmenlerin tercih edilmesi gene bu ilke gereğidir. Demokrasi diyoruz biz cevaba. Demokrasi dememizin sebebi de bakın burada ne diyor? Okul müdürü öğrencilerin görüşlerini alıyor ve bu konuda ne yapıyor? Bir yaptırım, bir karar alıyor. Ne olacaktır? Tabii ki bu da demokrasi karşılığı olacaktır. Bir bölgede işsizlik oranı yüksek olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı meslek liselerinde yeni bölümler açarak gençlerin sanayi ve teknoloji alanlarında eğitim almasını hedeflemiştir. Bu karar eğitim sisteminin hangi temel ilkesiyle ilgilidir? Bilimsellik, planlılık, süreklilik, fırsat ve imkan eşitliği, yöneltme. Şimdi burada arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı bir bölge tercih ediyor ve burada işsizlik oranının yüksek olduğunu görüyor. Diyor ki ben meslek liseleri için yeni bölümler açacağım ve gençlerin bu alanda eğitim almasını sağlayacağım. Ne yapıyor Milli Eğitim Bakanlığı burada? Bir plan yapıyor değil mi? Bir program gerçekleştiriyor. O zaman diyoruz ki biz planlılık ilkesiyle alakalıdır diyoruz.
Mert küçük yaşlardan beri robotik kodlama ve yazılım geliştirmeye ilgi duymaktadır. Öğretmenleri onun bu alanda daha iyi gelişebilmesi için meslek liselerindeki bilişim teknolojileri bölümüne yönlendirilmesini önermektedir. Bu durum milli eğitim sisteminin hangi temel ilkesiyle doğrudan ilişkilidir? A. Fırsat ve imkan eşitliği, B. Yöneltme, C. Süreklilik, D. Planlılık, E. Karma eğitim. Cevabımız ne olacaktır? Yöneltme ilkesi olacaktır. Bir okulda fen bilgisi öğretmeni derslerde sadece teorik bilgi vermek yerine öğrencilerin deney yaparak öğrenmelerini sağlamak istemektedir. Bu nedenle ders programında bilimsel araştırma yöntemlerine daha fazla yer verilmesini talep eder. Bu durum hangi ilkenin uygulanmasına örnek oluşturur? A. Demokrasi eğitimi, B. Planlılık, C. Bilimsellik, D. Karma eğitim, E. Laiklik. Cevabımız ne olacaktır gene? Bilimsellik ilkesi olacaktır. Ahmet Bey lise eğitimini tamamladıktan sonra çalışmaya başlamış, yıllarca eğitimine ara vermiştir. Ancak işinde yükselmek için yeni bilgiler öğrenmesi gerektiğini fark edince Halk Eğitim Merkezi'nde düzenlenen mesleki gelişim kurslarına katılmaya karar vermiştir. Ahmet Bey'in bu kararını destekleyen temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? A. Genellik ve eşitlik, B. Laiklik, C. Süreklilik, D. Atatürkçülük, E. Karma eğitim. Cevabımız ne olacaktır? Lise eğitimini tamamlamıştır. Eğitime bir ara vermiştir. Yani bir okula sabah gidip akşam o okuldan çıkmamıştır. Halk eğitim kurslarına yani yaygın eğitime katılmıştır. Eğitimin burada sürekliliğinden bahsediyor. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Bir okulda sosyal bilgiler öğretmeni derslerde Atatürk'ün inkılaplarını ve milliyetçilik anlayışını öğrencilere aktarmaktadır. Ancak bazı veliler çocuklarına bu tür bilgilerin öğretilmesini istemediğini belirtmiştir. Okul yönetimi ise bunun eğitim sisteminin temel ilkelerinden biri olduğunu, derslerin müfredat çerçevesinde verilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Bu durum Türk milli eğitiminin hangi temel ilkesiyle doğrudan ilişkilidir? A. Bilimsellik, B. Atatürk İnkılap ve ilkeleri, Atatürk milliyetçiliği, C. Laiklik, D. Demokrasi eğitimi, E. Süreklilik. Cevabımız ne olacaktır? Atatürk İnkılap ilkeleri olacaktır. Bir ilçede yeni açılacak bir lise için bazı veliler sadece erkek öğrencilerin alınmasını talep etmiştir. Ancak İl Milli Eğitim Müdürlüğü okullarda kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim alınmasının esas olduğunu belirtmiştir. Bu karar hangi ilkeye dayanarak alınmıştır? A. Karma eğitim, B. Fırsat ve imkan eşitliği, C. Yöneltme, D. Planlılık, E. Demokrasi eğitimi. Cevabımız karma eğitim olacaktır.
Karma eğitimden kastımız neydi? Kız ve erkek öğrencilerin birlikte eğitim alması idi. Dolayısıyla cevabımız karma eğitim. Selin'in ailesi maddi zorluklar nedeniyle kızlarının okula devam etmesini istememektedir. Ancak öğretmenleri eğitim almanın her bireyin hakkı olduğunu, devletin çocukların okula devam etmesini sağlamak için gerekli desteği verdiğini aileye anlatır. Bu durum hangi ilkeye uygundur? A. Planlılık, B. Eğitim hakkı, C. Bilimsellik, D. Karma eğitim, E. Laiklik. Cevabımız ne olacaktır? Kızlarının okula devam etmemesine rağmen öğretmenleri her bireyin eğitim alma hakkı olduğundan bahsetmektedir ve aileye destek vereceğini anlatmaktadır. Bu da nedir arkadaşlar? Cevabımız burada eğitim hakkı olacaktır. Şimdi burada bazı ilkeler karıştırılabiliyor. Şimdi eğitim hakkında şunu bileceğiz. İlköğretim zorunludur ve her Türk vatandaşının hakkıdır. İlköğretimden sonra isterse vatandaşlar kendi kabiliyetleri ölçüsünde yararlanabilirler. Ancak ilköğretim zorunlu ve herkesin hakkıdır. Şimdi fırsat ve imkan eşitliğinde neydi? Kadın erkek herkese burs, kredi gibi ya da başka yollarla eğitimde imkan eşitliği sağlanıyordu. Genellik ve eşitlikte ne vardı? Eğitim kurumlarının engellilik, din ayrımı, dil, ırk, cinsiyet gözetmeden herkese açık olduğundan hiçbir kişiye ya da aileye, sınıfa imtiyaz tanınamayacağından bahsediyor. Genellik ve eşitlik ilkesinde. Genelde bu üç birbirine karıştırılmakta. O yüzden bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Gökhan Bey okul dışında da çocuklarının eğitimi için çeşitli etkinlikler düzenlemektedir. Onlara müzeleri gezdirerek tarih bilgisini geliştirmeye, doğa yürüyüşlerine çıkarak çevre bilinci kazandırmaya çalışmaktadır. Bu durum aşağıdaki hangi ilkeye uygundur? Süreklilik, demokrasi eğitimi, her yerde eğitim, planlılık ve yöneltme. Şimdi burada belki süreklilik ilkesi ile karıştırılabilir. Ancak bunu karıştırmamak için şuna bir bakın. Eğitimin her yerde olduğundan bahsediyor değil mi? Müzeyi geziyor, doğa yürüyüşüne çıkıyor ya da farklı bir yere de gidiyor okul dışında çocuklar. Bu ne demek? Eğitimin devam ettiği demek. Ya dışarıda da bu eğitim devam ediyor. Tamam, burada bir süreklilik de var ama süreklilikten kastettiğimiz nedir? Süreklilik dediğimizde eğitimin hayat boyunca devam etmesi aklımıza gelecek.
Yani eğitimin yanı sıra işte yaygın eğitimin olması, yetişkinlerin sürekli eğitim almak için bu tarz eğitimlerin verilmesi süreklilik ilkesi gereğidir. Bu da nedir arkadaşlar? Burada her yerde eğitimden bahsetmiştir. Ezgi, 3 yaşındaki kızını kreşe yazdırmak istemektedir. Ancak bazı arkadaşları okul öncesi eğitimin zorunlu olmadığını, çocuğun evde daha iyi gelişeceğini söylemektedir. Ezgi, okul öncesi eğitimin önemini araştırdığında aşağıdaki bilgilerle karşılaşır. Buna göre hangisi okul öncesi eğitimin amaçları arasında yer almaz? A. Çocukların beden, zihin, duygu gelişimini desteklemek. B. Onları ilköğretime hazırlamak. C. Çocuklara temel mesleki beceriler kazandırmak. D. Türkçeyi doğru, güzel konuşmalarını sağlamak. E. Dezavantajlı çevrelerden gelen çocuklar için ortak bir yetişme ortamı yaratmak. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Tabii ki C olacaktır. Temel mesleki beceriler kazandırmak anaokulunun ya da kreşlerin görevleri arasında değildir. Ali ve Ayşe'nin çocukları Kerem 30 Kasım 2024 tarihinde 72 ayını dolduracaktır. Ayşe çocuğunun ilkokula başlamasını isterken Ali ise yaşının küçük olduğunu düşünerek ertelemeyi planlamaktadır. Kerem'in ilkokula başlaması veya kaydının ertelenmesi ile ilgili hangisi doğrudur? A. Kerem zorunlu olarak ilkokula başlamalıdır. B. 72 ayını doldurduğu için ilkokula başlaması mümkün değildir. C. Veliler çocuğun gelişim durumuna göre erteleme talep edebilir. D. İlköğretim yaşı 8'den itibaren başlar. E. Kerem ancak özel bir testten geçerse ilkokula başlayabilir. Şimdi ne demiştik? 72 aydı. Evet, bu cepte ama o yılın Aralık tarihi itibari ile 72 ayını dolduran çocuklar ilköğretime başlayabilirdi. Dolayısıyla Kasım'da doldurduğu için çocuğumuz için biz diyebiliriz ki veli isteğe bağlı bir şekilde çocuğun okula başlamasını ya da başlamamasını talep edebilir. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Burak ilk öğretimi tamamlamış ancak ailesinin maddi durumu nedeniyle çalışmaya başlamıştır. Ailesi Burak'ın eğitimine devam etmesini istememektedir. Ancak Burak eğitimine devam etmek istemektedir. Buna göre Burak'ın durumu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Orta öğretim isteğe bağlı olduğu için devam etmesi gerekmez. Orta öğretim zorunlu olduğu için eğitime devam etme hakkına sahiptir. Sadece mesleki eğitim merkezlerinde okuyabilir. Burak eğitimine devam edebilmek için özel bir sınava girmelidir. Ailesinin izni olmadan orta öğretime devam edemez.
Şimdi arkadaşlar ilk öğretim 4 artı 4 neydi? 8 yıldı ve zorunluydu. İlk öğretimini tamamlayan Burak orta öğretime ne yapacaktır? Devam edecektir. Dolayısıyla cevabımız B olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yaygın eğitime örnek olarak verilebilir? İlkokul eğitimi, açık öğretim liseleri, üniversite eğitimi, anaokulu eğitimi, meslek liselerinde verilen eğitim. Arkadaşlar yaygın eğitim dediğimizde aklımıza ne gelecek? Bir okula gitmeyeceksiniz, bir düzen olmayacak, internet üzerinden olacak. Bir okula gitmeden dahil olduğunuz eğitimler örnek burada ne olacaktır? Tabii ki açık öğretim liseleri Bursa olacaktır. Halk eğitim merkezlerinde verilen dikiş nakış kursu hangi eğitim türüne girer? Örgün eğitim, resmi eğitim, yaygın eğitim, temel eğitim, akademik eğitim. Cevabımız nedir arkadaşlar? Halk eğitim merkezlerinde verilen eğitim yaygın eğitim olacaktır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi örgün eğitim ile yaygın eğitim arasındaki temel farkı doğru bir şekilde açıklar? Bakalım. Örgün eğitim tüm yaş gruplarına hitap ederken yaygın eğitim yalnızca belirli bir yaş grubuna yöneliktir. Bakalım örgün eğitim tüm yaş grubuna hitap eder mi? Hayır, ilköğretim yaşı vardır. Değil mi? İlköğretim yaşı 6 ve 14 yaş arasındadır. B. Yaygın eğitim okul dışı öğrenme faaliyetlerini kapsarken örgün eğitim okul içinde verilen derslerle sınırlıdır. Evet, doğru söylüyor. Örgün eğitim dediğimiz şey okulda olur. Yaygın eğitimde okul dışı faaliyetleri kapsamaktadır. Cevabımız Bursa olacaktır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi öğretmenlerin yurt içi ve yurt dışı yetişme imkanları ile ilgili düzenlemeyi doğru bir şekilde belirtir? Öğretmenlerin yurt içinde eğitim alma hakkı yalnızca Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen öğretmenlere verilir. Öğretmenler daha üst öğrenim yapmak veya ihtisaslarını artırmak amacıyla yurt dışına gidebilirler. Ancak bunu aylıksız izinli olarak yapabilirler. Öğretmenlerin yurt dışına gitme izni her zaman öğretmenlerin talebine dayanarak verilir. Yurt içinde eğitim almak isteyen öğretmenler için devletin verdiği izin belirli bir kontenjanla sınırlıdır. Öğretmenlerin yurt içi ve yurt dışı eğitim imkanlarından faydalanabilmesi için eğitim yılının tamamlanmış olması gerekir. Arkadaşlar, öğretmenler bir üst öğrenim yapmak, ihtisaslarını artırmak amacıyla yurt dışına gidebilirler. Ancak bunu aylıksız izinli olarak yapabilirler. Cevabımız Bursa olacaktır.
Aşağıdaki ifadelerden hangisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri arasında yer almaz? A. Eğitim araç ve gereçlerini hazırlamak, imal etmek, satın almak. B. Okul yapılarının taşınmazlarının planlanmasını sağlamak. C. Öğretmenlerin özlük hakları ile ilgili düzenlemeleri yapmak. D. Eğitimde kullanılan ders kitaplarını diğer kaynakları sağlamak. E. Öğretmenlerin hizmet içi eğitim programlarını düzenlemek. Doğru cevabımız ne olacaktır? C. Özlük hakları ile ilgili düzenlemeleri yapmak olacaktır. Eğitim araç ve gereçleri ile ilgili hangi ifade yanlıştır? Eğitim araçları öğretim türlerine, programlara uygun olarak sağlanır. Milli Eğitim Bakanlığı eğitim araç ve gereçlerini sadece kendi üretimiyle temin eder. Eğitim araçlarının geliştirilmesi ve yenilenmesi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorumluluğundadır. Eğitim araçlarının fiyatları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenir. Eğitim araçlarının kullanılma süreleri, telif hakları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenir. Yanlış olan nedir? Bursa'dır. Milli Eğitim Bakanlığı eğitim araç ve gereçlerini sadece kendi üretimiyle değil, dışarıdan, özel sektörden satın alma yöntemiyle de yapmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır.